Merhaba dostlarım, oyun vampiriniz geri döndü. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zamandır video çekemiyorum. Ee, sebebi aslında çok belli değil. Son çektiğim videonun üzerinden sonra biliyorsunuz ki sıkıntılar oluşmaya başladı. Ülkecek sorunlara girdik. Bu sebeple videoyu çekmeyi bıraktım belli bir süre. Ee, biliyorum her zaman gibi oyunlar çok kasacak. Yapacak bir şeyim yok. Ee, Hey, adamım sakin ol adamım. Ben ışığı açayım da. Heh, bak ne kadar aydınlık oldu. Ferah ferah oynayalım oyunumuzu, değil mi? Vermesek olmuyor mu peki cevap telefona? Telefon nerede? Banyoda telefon çok mantıklı. Telefon. Nerede lan bu telefon? Ring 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 telefon. Anne. Abi telefon nerede? Ha, bulduk. Lambaları diyor kapatmayı unutma diyor. Gidip yat diyor. Bizi sevdiğini söyledi. Sanırım diyor annemi dinlemeliyim diyor. Evet ne? Şu lambayı bir kapat o zaman. Canavar bizi yiyecek zaten, o kesin. Canavarlar her yerdeler. Şimdiden bir terleme, bir korkma. Her türlü bir olay yaşanabiliyor şu an. Hmm.
Anladım hocam. Şuradan ışık, lambayı da kapat. Kapıyı da kapat. En mantıklısı uyumak. Ama ciddi olamazsın ya. Neden lambası açık? Burası olmadığı kesin. Aa, buranın lambası açık. Oğlum çok gerildim lan. Kaçtır, kaçtır, kaçtır odayı çabuk. Kaç, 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 kaç. Çok gerildim. Uyu, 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 uyu. Ama gerildim oğlum ya. Yapma şöyle şeyler. Kimse var mı? Hello. Hello. Kimse var mı? Kimse var mı? Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Çabuk, çabuk gir odaya. Çabuk çabuk kapat lambayı. Kapat. Her şeyi kapat. Çabuk yat uyu. Aga ciddi mi bu ya? Üf. Come on bro. Hadi. Korkmuyorum artık. Hadi. Burası da açık. Al gel. Kapatıyorum, ye beni hadi. Al ye. Hadi al ye. Tabii ki de bu ışığı kapatmadık. Ah tamam, sonunda. Sonunda uyuduk. Ama tam bu sefer yaratık arıyor. Bundan hemen eminiz. Tamam geldim yaratık, hadi. Hadi. Hadi ye beni de kurtulayım ya. Ee, ne? O burada mı? O kim? Gel bro. Kaç kaç. Annenin adını. Ödüm görmedim gerçi. Kapat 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 kapat. Çabuk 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 çabuk. Çok gerildim. Görmedim gerçi onda da. Greening yaptı. Orada bir hissettim yani bir şey olacağını.
<sighs> Aga bu oyun ciddi mi ya acaba? Ha? Sanırım ciddi. Gel. Gel. Al beni kurtul hadi. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Gel. O neydi lan? Bilgisayarın kasması bazen işe yarıyormuş. Ama bir F P S oynuyorum galiba şu an ya. Neyse, yapacak bir şey yok canım. Ne yapayım yani? En azından oyunu oynayabiliyoruz. E, ışıklar kapanmıyor. Tamam, bunu kapattık. Onu kapattık. Başka? Burada başka ışık var mı? Hmm. Burada başka ışık var mı? Oyun vampiri. Annesi uyuyormuş, hadi. Aşağı tarafın ışıkları da açık mı? Aa, bu. Tamam, o zaman kapat. Burası açık mı? Aa, bu. Başka da tamam kalmadı. Hadi gel ye. Ye de kurtulak. Vallahi ben seni yiyeceğim şimdi ya. Bu ne ya? Bu ne ya arkadaş ya? Bu ne ya? Vallahi ben yiyeceğim bu sefer. Gel, gel. What the heck bro? Çabuk koş. Az önce ne oldu oğlum? Ha?
Anladım. Biri bize vurdu. Bay öldürdü. Ondan sonra annesi uyandı. Bizim ölü bedenimizi gördü ve geberdik. Bitti. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Keyifli günler dilerim. İyi akşamlar.